Kutlu olsun.
Bir daha söyle.
Öğretmenim kutlu olsun.
Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim böyle günlerden kutlu olsun.
Bir daha söyle.
Öyle öğretmenlerim günlerden kutlu olsun.
Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim günleri.
Daha güzel söyle.
Ne diyeceğim şimdi?
Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim günler kutlu olsun.
Bir daha söyle.
Öğretmenim günler kutlu olsun.
Öğretmenler de bakayım. Öğretmenler
Öğretmenler günleri kutlu olsun.
günün güllerinde günün günün
Günleri gün
günün
günlerin kutlu olsun.
Söyle şimdi.
Öğretmenlerim güçlü gül yani gül ay, gülleri kutlu olsun. <laughs> Öğretmenim günleri kutlu olsun.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Şimdi yani günleri kutlu olsun.
Bak. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim günleri kutlu olsun.
Bir daha.
Öğretmenim günleri kutlu, kutları ay kutlu kut ya ne diyeceğim?
Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim günler kutları olsun. Ya kut kutları güzel oldu. <laughs> Öğretmenim günü kutlu olsun. Öğretmenim günü kutlu olsun. Öğretmenim günü kutlu olsun.